Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Growtopia'daki böyle şeyini yapacağız. Ben şu katılımcı listesini yazıp da geliyorum. Evet, Samet Furkan Turleçe, işte o Turleçe dedim. Kızartmalık patates. Yok edici. Maxi Alperen. Alperen yalnız ismini ve şeyini yazmamış. Dünyasını. Sana. Evet, hepinizin adını buraya yazdım. İki kişi kazanacak, bir kişi yedekte. Maxi ve Turleçe. Yedekte Alperen. Ben onlara vereyim. Böylesine durun. Evet arkadaşlar, şimdi geldik kızartmalık patatesin. dört V L şu şeyi veriyorum yanında. Reaper Wings. Onu iki veya bir V L satar. Şu da üç, bir V L zaten o da. Şimdi diğerine geçelim.
Arkadaşlar ilk çekilişimiz olduğu için biraz sıkıntılar oldu.
Lan. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi diğerine geldik. Maxi. Mal Maklsiyete Talha Resman'a at dedi. Abimin öldü dedi. Talha Resman. D L lan öldü. Dur lan. Bir dakika geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Bir şeye bakıp da geldim.
Vur bakalım.
Attım. Keşke buraya atsaydım. Tuy tuy tuy.
Arkadaşlar ilk çekilişimiz daha.
Ben son mu dedim?
Vallahi hiç bilmiyorduk vallahi kuralları, yeni öğrendik.
Hmm.
Ben, ben bilmiyorum oğlum.
Süs bak, bu da süs süs. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle olsun.
Yeter yok.
Abone olun, like atın. on V L, dokuz V L gitti işte ama o verdiğim moraller iki üç V L'likti. Kendisi istedi zaten.
Arkadaşlar bu arada abim sırf şu çekiliş yapmak için arkadaşlar emeğe saygı yapın ya. Şu çocuk sırf o çekiliş yapmak için bir yıl spam attı ya. Emeğe saygı ya.
He ya. Bildin. Çekiliş var, katılacaksınız mı dedim.
Arkadaşlar bin like gelirse,
Bin like.
bin like biraz fazla ama bin like fazla, bir bin.
Ne? Bin like mı? yüz abonede, yüz abonede angel çekiliş var, bunu hatırlatayım dedim.
Arkadaşlar arkadaşlar bak, bin görüntülenme gelirse ben yirmi V L dağıtıyorum.
İçimden geldi. yirmi V L mi D L mi?
V L.
He?
V L.
Adam akıllı söyle, sesli söyle.
V L. O kadar bütün
Ben yüz abone oldum muydu? yirmi altı V L'lik angel dağıtıyorum. Sen bin görüntülenmeye yirmi V L veriyorsun.
Abone daha abone daha fazla kazandırıyor.
Ne?
Anladın? <laughs>
Salak o. Binde mi? On binde mi?
Binde iki binde.
Onu ben gelene kadar var ya ölük olurum. Torunlarım çeke başlar videoyu. Hadi like atın, abone olun. Yorum boş verin.
Emeğe saygı ya.
Paylaşın, paylaşın.